Ben Profesör Doktor Türkmen DERDİYOK. Ufuk Üniversitesi Meslek Yüksekokulu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Sevgili öğrenciler, saygıdeğer anne ve babalar, geleceğinizi şekillendirmek, hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için doğru adım atmaya hazır mısınız? Ufuk Üniversitesi Meslek Yüksekokulu olarak sizi sadece bir meslek sahibi yapmakla kalmıyor, aynı zamanda girişimci, yenilikçi, değişime uyum sağlayabilen vizyoner bir bakış açısı da kazandırıyoruz. Ufuk Üniversitesi köklü geçmişi ve modern eğitim anlayışıyla bilimin ışığında topluma faydalı bireyler yetiştirmeyi kendisine misyon edinmiştir. Meslek Yüksekokulumuzda bu büyük ailenin önemli bir parçası olarak iki bin on üç yılından bu yana hızla değişen iş dünyasının ihtiyaç duyduğu nitelikli, donanımlı ve yenilikçi uzman elemanlarını yetiştirmeyi hedeflemektedir. Ufuk Üniversitesi Meslek Yüksekokulu toplam yedi farklı mesleki programla vakıf üniversiteleri arasında özellikle Ankara'da ayrıcalıklı ve seçkin bir yere sahiptir. Meslek Yüksekokulumuz İncek'te bulunan ana kampüsümüzde yer almaktadır. Biz Ufuk Üniversitesi Meslek Yüksekokulu olarak öğrencilerimizin sadece akademik bilgiyle değil, aynı zamanda pratik becerilerle ve güçlü etik değerlerle donanmasını önemsiyoruz. Amacımız öğrencilerimizin mezun olduklarında iş hayatına tam anlamıyla hazır, kendine güvenen ve fark yaratan bireyler olarak kazandırmaktır. Eğitimde teknik bilginin yanı sıra yaparak öğrenme ilkesini benimsiyoruz. Alanında uzman, sektör deneyimli akademik kadromuz ve en güncel teknolojiyle donatılmış laboratuvarlarımızda ve atölyelerimizde öğrencilerimize gerçek dünya deneyimi sunmaktalar. Programlarımız iş dünyasının beklentilerini karşılayacak şekilde güncellenmekte. Öğrencilerimiz staj imkanlarıyla mezuniyet öncesi sektörle buluşmaktadırlar. Meslek Yüksekokulumuz farklı ilgi alanlarında ve kariyer hedeflerine yönelik geniş bir program yelpazesi sunmaktayız. Bunlar: bilgisayar programcılığı programı, yazılım dünyasının dinamiklerine uygun kodlayıcılar yetiştirmekteyiz. Bilgisayar teknolojileri programı. Bu programda bilgisayar donanım alanındaki gelişmelere uyum sağlayan, geleceğin teknolojilerini şekillendiren teknik elemanlar yetiştiriyoruz. Bilişim Güvenliği Teknolojileri Programı. Günümüzün vazgeçilmez alanı, sürekli değişen bilişim güvenliği alanında bilişim güvenliği teknik elemanlarını yetiştirmekteyiz. Bir başka programımız Mahkeme ve Büro Hizmetleri Programı. Hukuk alanında ihtiyaç duyulan destek ekibi, düzenli etkin çalışma prensiplerine sahip uzmanlar yetiştiriyoruz. Muhasebe ve Vergi Uygulamaları Programı. Bu programda muhasebe ve vergi alanında uluslararası standartlarda muhasebe ve vergi elemanı yetiştirmekteyiz. İşletme Yönetimi Programı, her işletmede genel işletme bilgileriyle donatılmış işletmelerin vazgeçilmez uzman elemanlarını yetiştiriyoruz. Bir başka programımız Sağlık Kurumları İşletmeciliği Programı. Sağlık kurumları işletmeciliği alanında idarecilik yapabilecek işletme bilgisine sahip meslek elemanları yetiştiriyoruz. Her bir programımız sektör ihtiyaçları doğrultusunda titizlikle hazırlanmış müfredat ve uygulamalı eğitim imkanlarıyla donatılmıştır. Ufuk Üniversitesi sadece bir eğitim yuvası değil, aynı zamanda bir yaşam alanıdır da. Öğrencilerimiz zengin kampüs olanaklarıyla ders dışı zamanlarında verimli ve keyifli bir şekilde vakit geçirebilmektedirler. Çeşitli öğrenci kulüpleri ve sosyal ve kültürel etkinlikler, spor faaliyetleri ile kendilerini geliştirebilirler, yeni dostluklar kurabilirler. Ayrıca kariyer merkezimiz mezuniyet sonrası iş bulma süreçlerinde öğrencilerimize rehberlik ederken sürekli eğitim ve gelişim programlarımıza da öğrencilerimiz geleceğe güvenle bakmalarını sağlamaktayız. Geleceğinize giden yolda sağlam bir adım atmak için Ufuk Üniversitesi Meslek Yüksekokulu sizleri beklemektedir. Bilgiyle donanmak, deneyim kazanmak ve fark yaratmak için gelin Ufuk Üniversitesi ile geleceğinizi aydınlatın. Teşekkür ederim.